Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ücretsiz bir şekilde herhangi bir videoya nasıl ses veya müzik ekleyeceğinizi anlatacağım. Elimde örnek olarak şu şekilde bir video bulunuyor. Bu videoya hemen burada bulunan müziği hızlı bir şekilde ekleyebiliriz. Normalde bunu daha önce video düzenleme uygulamasından yapabiliyorduk ancak Windows küçük bir değişiklik yaptı. Bunun için ücretsiz bir uygulama kullanacağız. Bu uygulamayı açmak için hemen şuradaki arama kısmına Microsoft Store şeklinde yazıyoruz ve çıkan Microsoft Store uygulamasını çalıştırıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencere geldiğinde arama kısmına Clipchamp, daha doğrusu Clipchamp şeklinde yazıyoruz ve hemen buradaki Microsoft Clipchamp yazan uygulama arkadaşlar al diyerek yüklüyoruz. Oldukça küçük bir uygulama, saniyeler içerisinde bilgisayarınıza yüklenmiş olacak. Bilgisayarınıza yükleme işlemi tamamlandıktan sonra arkadaşlar isterseniz buradaki aç kısmını tıklayarak uygulamayı çalıştırabileceğiniz gibi hemen şuradaki arama kısmına Clipchamp yazarak da bu uygulamayı çalıştırabilirsiniz. Uygulamayı çalıştırdığınızda karşınıza şu şekilde bir giriş penceresi gelecek. Bu giriş penceresi geldiğinde başka bir hesap kullanın sekmesinden devam ediyoruz ve devamında isterseniz arkadaşlar bir Microsoft hesabıyla oturum açabileceğiniz gibi diğer oturum açma seçeneklerinden Google'ı kullanarak arkadaşlar, yani Gmail hesabınızı kullanarak giriş yapabilirsiniz. Ben Gmail hesabını seçtim ve buradan kullanıcı adımı seçerek devam ediyorum. Son olarak karşımıza şu şekilde Microsoft Clipchamp açılsın mı sorusu geldi. Hemen burayı tıklayarak arkadaşlar uygulamayı açıyorum. Daha doğrusu uygulamayı çalıştırmış oluyorum. Şu şekilde tarayıcıyı simge durumuna küçültüyoruz ve karşımda Microsoft Clipchamp uygulaması geliyor. Burada ilk olarak arkadaşlar hemen şuradaki bakın ilk videonuzu oluşturun seçeneğini seçiyorum. Daha doğrusu burayı tıklıyorum. Küçük bir ekran değişikliği oluyor. Karşımda şu şekilde pencere geliyor. Bu pencereyi buradan kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar müziğimiz ve videomuz neredeydi? Masa üstündeydi. İkisini seçili hale getiriyorum ve sürükle bırak mantığıyla bakın hemen şu şekilde buraya taşıyıp bırakıyorum. Buraya taşıyıp bıraktıktan kısa bir süre sonra artık videomuza müziğimizi ekleyebiliriz. Videomuz burada yer alıyor. Şu şekilde videomuzu sürükle bırak mantığıyla şu alana sürükleyip bırakıyorum. Videomuz bu kısımda. İsterseniz şuradaki artı eksi kısmından videoyu tam alana yerleştirebilirsiniz. Yani görebileceğiniz bir alan şekline getirebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra müziği ekleyeceğiz. Hemen şurada müziğim burada yer alıyor. Müziğimi aynı şekilde arkadaşlar sürükle bırak mantığıyla buraya taşıyıp bırakıyorum. Şimdi burada arkadaşlar yine aynı şekilde şuradaki bakın şuradaki artı eksi kısımlarını kullanarak müziği veya e, videoyu görebileceğiniz bir alana konumlandırabilirsiniz. Şimdi müziğimiz bu arkadaşlar. Videomuz da bu. En son kısma videoyu yerleştiriyorum. İsterseniz başlangıç kısmını, yani videonun başlangıç kısmıyla son kısmını bu kısımları arkadaşlar seçerek değiştirebilirsiniz. Benim için bu şekilde olması yeterli. Bakın şu şekilde olması video yeterli. Müzik ise burada yer alıyor. Müziğin başlangıç kısmını arkadaşlar buradan değiştirebilirsiniz. Son kısmını da buradan değiştirebilirsiniz. Örneğin müziğin başlangıç kısmı videoda şu kısım olacaksa bakın buradan arkadaşlar belirliyorsunuz. Ardından şöyle buraya kadar getiriyorum. Başlangıç kısmımız zaten böyleydi. Son kısmı da videoya uyumlu olacak şekilde şu şekilde yapıyorum. Yani bizim videomuzda müziğimizin aynı sürede olması gerekiyor. Aksi halde müziğimiz uzunsa devam eden video karanlık olacak. Şimdi videomuz buydu, müziğimiz buydu, her şey tamam. Videomuzun varsa eğer sesi arkadaşlar buradan kapatabilirsiniz Veya bakın hemen şuradan ses düzeyinden videonun sesini, yani kendi var olan sesini arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yine müziğin sesini de aynı şekilde müziği seçtikten sonra bu kısımdan müzik sesini arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şu şekilde müziğin sesini yaptım ve videonun sesini de arkadaşlar hemen şu şekilde biraz kısmış oldum. Dediğim gibi kapatmak isterseniz buradan kapatabilirsiniz veya buradan da arkadaşlar videonun sesini tamamen kapatabilirsiniz. İşleminiz tamamsa dışa aktar seçeneği, bakın buradaki dışa aktar seçeneğine dokunuyorum. Ardından bin seksen p yani kaliteli olan kısmı tıklıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra videomuz ve müziğimiz birleştirilmiş olacak ve bilgisayarımızın indirenler klasörüne atılmış olacak. İsterseniz arkadaşlar bu kısımdan video açabileceğiniz gibi yine farklı bir şekilde bilgisayarım, yani rastgele herhangi bir klasörü açtıktan sonra sol taraftan indirenler ve buradan hazırlamış olduğunuz videoyu arkadaşlar açabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.